Bazı şeyler zannediyorum bizi aldatıyor. Bazılarımız bir yerde bir vazife yapıyoruz. Vaiziz, müftiyiz. Şimdi müftü diyorlar da. Arapça kelimeyi almış kendimize benzetmişiz. Veya imamız. İşte bu vazifeyi yapınca camiye geliyoruz. Milletin önüne geçiyoruz. Namaz kıldırıyoruz. Ayrılıp işimize gidiyoruz. Bir ırgatın çalışması gibi bir şey. Ruhsuzca bir çalışma gibi bir şey. Vazifem benim her cuma günü veya pazar günü veya haftada birkaç defa, bazen gece bazen gündüz kürsüye çıkıp orada şevk ile coşmak, bağırıp çağırmak, halka bir şey anlatmaya çalışmak. Ondan sonra inip kendi işime dalmak, vazifemi yaptım, vazifemi yaptım demek. En tehlikelisi de bir diriliş hareketine talip olmuş, basu badel mevt peşinde koşan insanlar, bunların şu birim bu birim, şu bölüm bu bölüm, şu iş içinde işte bulunma, bu iş içinde bulunma, şu iş için koşma, bu iş için koşma, kendilerini tamamen bu işe verir, böyle vazifemi yaptım derlerse, Allah'la münasebet hiç görülüp gözetilmezse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le münasebet hiç görülüp gözetilmezse, onlar da böyle bir tefritin kurbanı olmuş olurlar. Her zaman her şeyde bir tefrit ve bunlar da tabii ifrat doğurur. Evet, bu normal vazife çerçevesi dışında esas ubudiyetimizi derinlemesine yerine getirme, Allah'la münasebetimizi her zaman terü taze tutma, her zaman onun tarafından görülüyor gibi, o meseleyi derince hissedince hemen iki büklüm olma, asa gibi kıvranma. İşimizi yapmanın yanı başında o mevzuda bir derinliğin arkasında bulunma sürekli. Bu açıdan da bizim için de esasen yaptığımız hizmetler, şurada bir aktivite, burada bir aktivite, şu iş için koş, bu iş için koş. Fakat bütün bunlar güzel şeyler. Fakat bunlara gerçek güzelliğini kazandıracak şey, bu işleri yaparken Allah'la münasebetimizde her gün daha ciddi, daha farklı bir derinlik içinde derinleşmedir.
Bu işler bize o ölçüde bir derinlik hissi vermiyorsa, fikri vermiyorsa, zannediyorum nefsimiz adına koşuyoruz. Bir şey yaptığımız vehmiyle, zannıyla, aldanmışlığıyla koşuyoruz. Yaptığımız her iş hayır adına Allah'la münasebetimizi daha bir pekiştirmeli. Ve her pekişen münasebet muamele-i ilahiyeye vesile olmalı. Siz ne kadar onunla sıkı irtibat içinde, ne kadar rızasıyla iltisak içinde bulunursanız, onun muamelesi de size göre öyle olur. Aşağıdan yukarıya doğru münasebet, iltisak, irtibat. Yukarıdan aşağıya doğru da muamele. Size öyle muamelede bulunur, derinleştirir, ufkunuzu açar, her birinizi birer tefekkür insanı, tedebbür insanı, tezekkür insanı haline getirir. Her şeyi çok farklı duyar, farklı hissedersiniz. Bugün kulluğu daha farklı duydum. Allah Allah, dün neden bunu duymadım? Efendimizin bir mecliste, bazen bir gün diyorlar, bazen de bir mecliste 70 defa, bazen de 100 defa Estağfirullah dediği söz konusu hadis kitaplarında, hadislerde geçiyor bu. Buna getirilen yorumlardan bir tanesi de şudur. O zat sürekli terakki içinde bulunduğundan dolayı bugünü dünden farklı, yarını bugünden farklı, öbür günü yarından farklı sürekli terakki ediyor. Dolayısıyla arkada bıraktığı basamaklara bakınca estağfirullah, ben nasıl olmuş da orada durmuşum. Dünyada sürekli bir Sidretül Münteha yolculuğu yapıyor. Bir Beytül Mamur yolculuğu yapıyor. Adeta Mekke'de bir rampaya binmiş gibi amudi yükseliyor. Onun aslına, iz düşümden aslına yürüyor. Ve geriye baktıkça hep nasıl orada durmuşum, ben nasıl orada durmuşum, nasıl orada durmuşum. Bu tevcihlerden biri. Biri de muktezai beşeriyet olarak onu kendi konumuzda ele alıp değerlendiremeyiz. Belki tahayyülün de berisinde, yani tahayyül bile değil, o türlü şeylere ilişen hususlardan ve bu da kendine göre naseza nabeca ise şayet, bize göre değil, kendine göre. Yani ben eğer bir ihsan insanıysam, her an onu görüyor olma mülahazasıyla hareket etmeliyim. İşte bunu ona göre, onun ufku açısından delen bir şey olursa, çatlatan bir şey olursa hemen arkadan 70 defa Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyor.
Kullukta zirveyi tutan insanın kulluk adını ortaya koyduğu şey budur. Bu açıdan böyle vazife, iş, hizmet filan derken hep böyle koşturur dururuz da aslında bunlar bizim ilim hayatımıza, irfan hayatımıza, gönül derinliğimize, Hazreti Pir'in ifadesiyle kalp ve ruh yörüngesinde seyahat etme adına bize bir şey kazandırmıyorsa vazifemizi yapmış oluruz. İnşallah Cenab-ı Hak muhakaz etmez. Fakat belli ölçüde havanda su dövüyor olabiliriz. Evet. Orada da bir şeyde tefrite giriyoruz. Bir şeyi bırakıyoruz yani orada. Bir hususta da ifrata giriyoruz. İfrat nedir yani? O mesele yeterli bulmak. Bir kesimle bir dönemde hapishanede beraber o sıkıntılı günleri paylaşmıştık. Ben bir hapishane yatmak günahımın, hatamın cezası olarak orada muhakkak bir şey kendime anlatma adına demiyorum. Esas orada birisinin dediği şeyi arz etmek istiyorum. Biz namaz kılıyoruz, birkaç arkadaş. Bize bakıyor, biraz da alaylı. Biz sağda solda bilmem işte menfi düşüncelere karşı, manifestolara karşı, şuna karşı buna karşı mücadele ediyor. Canımızı ortaya koyuyoruz. Siz de burada namaz kılarak göbek şişiriyorsunuz. Evet, tenakuz da var. Namaz kılınca insana göbeği şişmez. Keşke herkes her gün 100 rekat namaz kılsa. Kilo atar bence. Evet, biz iş yapıyoruz diyor. Yani öyle iş yapınca demek ki namaz kılmaya ihtiyaç yok, oruç tutmaya ihtiyaç yok, hacca gitmeye de ihtiyaç yok. Bir menfi düşünceye karşı cephe oluşturacak ve savaş vereceksin, öleceksin, öldüreceksin. Ölmenin, öldürmenin geriye dönmesi vardır. Dinin adına, ırzın adına, namusun adına, nefsin adına, neslin adına, malın adına, hukukun temel disiplinlerinden bu uğurda ölürsen şehit olursun. Ve bu uğurda bunları müdafaa etmek senin hukuki hakkındır. Bu mevzuda mücadele edebilirsin. Ölürsün, öldürürsün. Fakat bunların esas değer kazanması Allah'la irtibatına bağlıdır. Allah'la irtibatlandıramadığınız en önemli şeyler bile kıymeti harbiyesinden çok şey kaybeder. Renk atar, partallaşır, karbonlaşır, yakılmaya müstahak hale veya müsait hale gelir. Hafızanallah.
Bu mevzuda bizim için en önemli örnek sahabe-i kiram efendilerimizdir. Söz sözü açıyor. Aklıma gelenleri ben de mırıldanıyorum. Onları anlatanlar diyorlar ki, Ruhbanu fil leyl, fursanu fil nehar. Geceleri her biri birer rahip kesiliyordu. Sabahlara kadar yüreklerini yırtarcasına Allah diyorlardı. Ama gündüz olunca bir yere savaşa gideceklerse bu defada öyle suvariler kesiliyordu ki görenlerin ödü kopuyordu, canları dudaklarına geliyordu. İşte bu hususu, bu dengeyi kurabilmek meselesi. Ölesiye hizmet etmek, fakat ölesiye bir gönül adamı olmak, bir kalp adamı olmak, meseleyi şekilden çıkarmak, suretten çıkarmak, nazariden çıkarmak, hakikiye irca edebilmek, hakikiyle irtibatlandırabilmek. Budur. Ruhbanun fil leyl ve fursanun fil nehar. At üstüne bindiklerinde biri adeta bir orduya karşı koyacak kadar metaneti, cesareti, azmi, ikdamı vardı. Gece de onları görünce Allah karşısında iki büklüm olmuş. İbadetten başka bir şey bilmiyor diyeceğiniz kadar kendilerini ibadete vermiş, hasbiler, diğer gamlar, hakiki kullar olarak görürdünüz. Arkadan gelenler de çok defa öyle yapmışlar. Mesela o Şube İbni Verd. Gününün yarısından çoğunu namaz kılıyor. Ama çok önemli bir hadis alimi. Hadisçilerin bildiği gibi ricalden. Ve nakd-i rical mevzuunda yedi tuğla sahibi. Size çok tuhaf gelir de, yani o Buhari'lerde, Müslim'lerde an, an, filan, en, filan, en, filan, en, filan, filan diyorlar ya bunlar. O 100.000 tane insanı amcasının çocuğu gibi tanıyor. Şu yönüyle çok iyidir. 50 defa hacca gitmişti. Her gün 40 rekat namaz kılıyordu. Fakat bir kere birisine tarizde bulunmuştu. Dolayısıyla mecruh bu yönüyle. İşte bu kadar tanıyacak kadar böyle bir insan. Ve aynı zamanda ibadet halinde. Kapısının tokmağına dokunma olunca böyle hemen seccadesini topluyor, saklıyor bir yerde oturuyor. Bu adamlar zannederler ki ben gece gündüz hiç durmadan namaz kılıyorum. İşte böyle bir ruh kahramanı, bir gönül kahramanı, belki günümüzde en çok olunması gerekli olan şey budur. Ruhbanun fil leyl ve fursanun fin nehar.
Her şeyde ifrat ve tefrit zararlıdır. İtidal esasen. Her şeyi güzel gören nikbin değil mi? Her şeyi karamsar gören bedbin. Bunların biri ifrat ediyor, biri de tefrit ediyor. Dengeli gören, güzeli güzel, çirkini çirkin gören, çirkin gibi görünen şeylerde de güzel yanları görebilen, o da hakikat bin. Hakikat binin nazarında hayalin ne haddi var ki ona bilmem neyi ne göstersin diyor. Hakikat kahramanı, her şeyi doğru gören. Orada da ifrat ve tefrit olduğu gibi dengeyi bulmak çok zordur. İşte böyle deruhte ettiğimiz vazifelerde sadece koşmayı esas sayıp onu da bilmeliyim, bunu da bilmeliyim, evet onu da bil, onu da bil, dünyayı doğru oku. Bütün dünyaya açıl. Fakat bütün bunları yaparken bunları niçin yaptığını gaflet etme onda. O mevzuda zuhula girme. Allah için yapıyorsun. Demezler mi sana Allah'la münasebetin ne kadardı senin? Ne kadar duyuyordun onun içinde? Aklına geldiği zaman ne kadar yüreğin titriyordu? Kalbinin çarpışı, ritmi değişiyordu. Demezler mi? Niye olduğundan fazla büyük göründün? Neden sesinle, neden mimiklerinle, neden bir kısım tavırlarınla kendini olduğunun üstünde göstermeye çalıştın? Ne sadece koşup duran insan, ne halvete çekilip ibadet diyen insan, koşup durduğu aynı anda hareketleri içinde halveti de ona yerleştiren, ona da bir yer ayıran insan. Bu peygamberler yolu. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar. Allahümme edkhilnel cennete ma'al ebrar. Bi şefaati ve bi hurmeti ve bi hakkı Muhammedin ve ashabi sallallahu aleyhi ve sellem. El cennete ma'al ebrar. Ya Rahim ya Rahman ya Zel Celal vel İkram.